Arkadaşlar bugün size Grundig'ten aldık. Amazon'dan aldım. 1600 liraya aldım. Şarjlı el süpürgesi, dikey süpürge. Yeniler biliyorsunuz artık normal süpürge diye de kullanılabiliyor. Başlıkları var. 25.2 volt gücünde bir adaptörü var. Gene temizleme haznesi çok güzel, çok pratik, ufak. Hemen böyle dökmelik, atmalık. HEPA filtresi de mevcut. Orta segment bir şey bu, 3930. Wattı biraz düşük ama diğerlerine göre bu da çalışan bir şey. Güzel bir şey. Ben araştırdım, beğenerek aldım arkadaşlar. Bir açalım sizinle birlikte. Bir kutu açılışını yapalım. Bir de ürünün ufak bir tanıtımını yapalım. İyi de bantlamışlar. Güzel de bantlamışlar. Arkadaşlar cihazın ana ünitesi burada. Yani şarjlı el süpürgesinin mekanizması burada. Güzel de sarmışlar. Teşekkür ederim Amazon firmasına, Grundig firmasına. Arkadaşlar şöyle tutayım size kameraya karşı. 25.2 volt Lion pil ama sök tak değil. Montajlı yani. Sökülüp takılan bir şey değil. Adaptör girişi var arkadaşlar. 220 adaptör bildiğim kadarıyla şu şekilde 220 adaptör 25 ila 29 volt aralığına düşürerek bunu şarj ediyor. 3 saatte doluyor arkadaşlar. Ben denedim. Onu size söyleyeyim. Motor kısmı arkadaşlar. Ve bu kısımda haznesi. Yani bütün pislikleri burada tutuyor. Ondan sonra burası bağlantı yerleri. Şurada led ışıkları ana mekanizmaya gönderen giriş jackları var. Bir tek burası hoşuma gitmedi. Biraz yumuşak geldi arkadaşlar. Ağırlığı taşır mı taşımaz mı konusunda onu bakacağım. Başka bir şey yok. Şimdi şurada tuşları göstereyim ben size arkadaşlar öncelikle. Açma kapama tuşu. Maksimum minimum. Hani ayarlı bir yüksek var, bir düşük var. Ondan sonra bu da bunu sökme aparatı. Birazdan sökerken göstereceğim. Önce bir açayım cihazı. Açılıyor. Açılışta yüksekte çalışıyor. Siz düşüğe düşürebiliyorsunuz. Bu düşük. Bu yüksek.
İki kademe var arkadaşlar. Başka bir şey yok. Dediğim gibi maksimum, minimum ve açma kapama tuşu, başka bir şey yok arkadaşlar. Şu kısımda şöyle kilitli. Şuradan açayım. En son havanın çıktığı kısım var, süngerli. Tozu da tutabiliyor. Dışarıya hiçbir şekilde toz vermiyor. Şu şekilde çevirerek açılıyor. Çevirerek kapanıyor. Bu şekilde. Sünger yerinden çıkıyor. İstiyorsanız yıkayabilirsiniz. Onu size söyleyeyim. O güzel olmuş. Beğendim. Tık diye takılıyor. Açma olayı, şuna bastığınız zaman zaten bu buradan mandal, bakın şöyle kendinize doğru, yani bu tarafa doğru çektiğiniz zaman mandal kendini boşa çıkartıyor. Çıkarttığı zaman elinizle kavrayıp alıyorsunuz. Ha şunu sihirli noktayı söyleyeyim ben size. Sihirli nokta burada arkadaşlar. Bakın burada bir kanca var. Bu kanca buraya giriyor. Bu kancanın şurada bakın yayı var. Size göstereyim. Bunu çıkartırken kırılma riski var. Ben tekrar takayım, size tekrar göstereyim. Onu anlatayım ben size. O mühim. Bakın basıyorsunuz. Bastıktan sonra elinizle alırken şu şekilde, şu şekilde lap diye çekmeyin. Sıkıntı kırarsınız. Bu şekilde yani bakın el böyle dönecek. Bu basılı devreye alıyorsunuz, çıkartıyorsunuz. Yani bu mandaldan çıkıyor, atıyor. Basılı el böyle bu şekilde. Bu şekilde olursa buradan böyle kurtulduğu için hayatta kırılmaz. Sıkıntı yok. Haznesi bu arkadaşlar. Burada HEPA'sı var. HEPA sök tak olduğu için rahatlıkla yıkanır arkadaşlar. Hani direktman konulabiliyor yani. Plastikle yumuşak bir aksam. Hafiften yıkar takarsınız ara sıra. O güzel olmuş. Evet, isterseniz şu şekilde tutarak hiç bu kapağı açmadan bunu buradan alarak pisliğinizi dökebilirsiniz. Birinci yöntem bu arkadaşlar. Eğer ki bakın şurada da şeyleri var. Bakın yatakları var. Yani bu şekilde girdi mi oturtturdunuz mu olay bitiyor. Eğer onu yapmam diyorsanız şuradan tutarsınız. Şurada açma yeri var bakın. Basarsınız. Açılır. Dökersiniz. Ya birkaç kere kullandıktan sonra aç dök aç dök olmuyor arkadaşlar. Ben size açık söyleyeyim. Bunu birkaç kere kullandıktan sonra buralar pislik doluyor. Bunu böyle çıkartın. Dökün pisliği. Bir bezle. Islak olmasın. Hafif nemli olsun. Güzelce bir silin. Sildikten sonra şuradan bakın. Şu şekilde tutarak en önce bir HEPA'yı alalım da onu ben size şey yapayım. Bunu da silersiniz. Bu şekilde tutarak bunlar bir şekilde açılması lazım ama ben de tam olarak bilmiyorum.
Yani çevir diyor. Ha bak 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 bak. Çevir diyor. Şurada bak ok tuşları var. Çevir diyor. Açın. Buraları da silin arkadaşlar. Silin. Ondan sonra bakın takması da çok basit. Bu burayı geçiyor. Bakın şurada kanca var. Bakın gördünüz mü? Kanca. Bakın kanca delikleri. 4 tane. 1, 2, 3 ve 4. Kanca deliklerine dikkat getirerek oturdu. Tık kapandı. Tık açıldı. Tık kapandı. Bunları güzelce silersiniz. Şu şekilde bakın çentikler içeriye. 2 tane var. Çentikler içeriye. Tamam mı? Bunu da şu boyalı kısım dışarıya, boyasız kısım iç kısma gelecek şekilde HEPA'nızı temizleyin. Buradan da bu cihazın şu kısmı, yani buradan pisliği çekti, buradan aldı, buraya verdi. Olay bu. Bu hassas noktayı gösterdim. Takarken gayet basit. En önce şu kısım, yani şu kısım buraya gelecek. Şu şekilde. Takma çok basit ha, onu söyleyeyim. Çıkartma dediğim gibi böyle tutuyorsun. Geliyor. Takma hiçbir şey yapmıyorsun. Hiçbir tuşa basmıyorsun. Sadece şurayı dikkatlice oturtturuyorsun. Basıyorsun. Geliyor. Bunu anlatacağım bu. Burası sökülüp takılabilir değil maalesef. Batarya öldü mü artık bir servise bir yere götürüyorsunuz. Buradan 1, 2 civata var. Üçüncü burada. 1, 2, 3. Tık sökülüyor. Batarya değişiyor. Yenisi takılıyor. Şimdi gelelim diğer kısma. Bir tane turbo brush denilen fırçalı bir süpürge kafası koymuşlar. Burası hortumlu, oynar. Her türlü dönebiliyor. Burada hareketi kolay yapsın diye bir ufak bir teker gibi bir şey koymuşlar ama beğenmedim. Niye beğenmedim? Çok ince, çok ince, kırılabilir. Baştan söyleyeyim. Ondan sonra şu kısım tutuyor ama bu ileri geri oynamıyor. Yani buradan basıp da şunu biraz dışarı vereyim, yok. Merdanesi, fırçası dönüyor. Gene tekerlekli var, güzel kaygan diye. Ama şu çok hoşuma gitti. Bakın size göstereyim şu aparat. Çünkü bunlar normalde mesela bende Arnica Tesla var. Bunlar böyle kullana kullana buraları bütün çekti. Saçtır, kıldır, tüydür. Buraya dolanıyor. İplik de oluyor. Ondan sonra kilitliyor, çekmiyor. Ne yapıyoruz? Ama kesiyoruz, ama biçiyoruz. Ama buradaki cıvataları sökerek bunu alıyoruz, temizliyoruz, geri takıyoruz. Bunda o yok arkadaşlar. Adamlar bakın şuraya bir mandal koymuş. Aç beni diyor. Açtım beni diyor. Al beni diyor. Alıyorsun arkadaşlar şu şekilde. Ve temizliyorsun. Takmasında hassas nokta bakın şurada tırnaklar var. Burada da tırnaklar var. Tırnaklar tırnakların içine girecek.
Gördüğünüz gibi. Tırnaklar tırnakların içine girdiği zaman şu şekilde oturacak. En zaten hassas nokta o arkadaşlar. Onu oturtturduğunuz zaman hiçbir problem olmuyor. Evet, oturdu şu anda. Gene kancasını takıyorsunuz. Kanca da şu şekilde arkadaşlar, bakın. Bunu ama takarken dikkat edin, bu kırılabilir. Bakın şu delik var ya bak. İçeriye, içeriye. Direkt içeriye bakın. İçeride. Ondan sonra tık, olay bitti. LED'leri var. 1, 2, 3, 4 tane. Önünü görsün diye. Bu vurdu. Borusu arkadaşlar, boru. Teleskopik mi değil mi bakalım şimdi. Değil galiba. Arkadaşlar boru teleskopik değil, onu baştan söyleyeyim. Bu şekilde. Ben teleskopik beklerdim lakin değil. Bakalım takalım. Yalnız bu arada maşallah tabanca gibiymiş ya. Evet, alalım cihazımızı tekrar geriye. Arkadaşlar şu şekilde bakın. Açma kapama düğmesi öne. Şu kısım bunun içine. Çünkü orada led enerjisi gidecek. Elektrik gidecek. Evet. Oturdu. Ha, güzelmiş. Ha, iyi iyi iyi. Tuşa basınca çıkartıyor. Şöyle. Tık kilitliyor arkadaşlar. Şu şekilde. Yalnız işte dediğim gibi ben şu kısım ağırlığı kaldırır mı bilmiyorum ama ileride esnerse burayı artık bir koli bandı bir şey düşünülür veya servise gönderilir. Yani sertleştirilir yani. Yazılır servise yani. Ağırlık merkezi tutmadığı için kırıldı diye. Bu da burada arkadaşlar şu şekilde. Cihaz böyle hazır. Basıyoruz tuşa, o merdaneyi size göstereceğim. Bir de elektrik aksamını göstereceğim. Gördüğünüz gibi merdanesi gayet güzel dönüyor. Bu minimum gücü, zaten iki tane güç var. Turboda ve minimumda merdanesi gayet güzel dönüyor. Onu söyleyeyim. Şöyle bakın bakın, minimumda bile elim değdiği halde durduramıyor. Çok çabuk duruyor. Tekrar açıyorum. Açılış maksimumda oluyor arkadaşlar. Siz buradan düşürebiliyorsunuz. Yükseltebiliyorsunuz. Şu şekilde böyle rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Yukarıya doğru şöyle getir. Evet. Bu şekilde rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Sesi iyi, güzel, sessiz. Hani çok ses yok. Güzel. Yüksekte de bu şekilde. İçinde pisliği bu şekilde hapsediyor.
Ben şimdi durduracağım. Evet. Şimdi diğer aparatlarını takarak size göstereyim. Tanıtmış oluruz. Evet, bu şekilde. Şimdi içinden gene ufak bir aparat daha çıkıyor. Bu kıyı, köşe, kenar almak için arkadaşlar. İnce kesme. Bunlar da sıkıntısız şey yapar yani, rahatsız. Şöyle. Bunda led aydınlatması yok. Bu şekilde gene max, minimum, kapatma. Gene duvara montaj edebilmek için gene şöyle iki tane aparat çıkıyor. Bunu duvara takıyorsunuz. Bunu cihaza takıyorsunuz. Sonra bunu bu şekilde şuradan tık diye sığdırarak duvarınızda bunu güzelce muhafaza edebiliyorsunuz. Evet, burada adaptörü var demiştim. 220'yi 25 ila 29 volt aralığında düşüren bir kullanım kılavuzu koymuşlar. Gerek yok bakmaya. Yani burada da bir ara kablomuz var arkadaşlar. Ara bağlantısı fırça. Büyük ihtimal gene koltuk kenarı almak için, perde çekmek için. Evet, perde için. Evet, perde için. Gene buradan bunu takıyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde şu şekilde basarak. Yani kullanışlı bir şey, güzel bir şey. Tavsiye ederim arkadaşlar. Fiyatı ben memnunum arkadaşlar. Hani wattı düşük diye şey yapmayın. Halıyı malıyı boş alanları güzel çekiyor. Öyle çok yüksek de çekip de hani bir şey elde etmiyor. Hani şunun da temizliği çok hoş, çok güzel. Yani rahatlıkla al, kullan, dök, at. Sadece şu alttaki mekanizmaya dikkat edin arkadaşlar. Benim gösterdiğim gibi sökerseniz kırmazsınız. Öbür türlü çok kuvvetli asılırsanız zarar verebilirsiniz. Başka bir sıkıntı, problem yok arkadaşlar onda. Dediğim gibi bu şekilde. Takarken de en başta şu o dediğim o alt kısmı oturtuyorsunuz. Şöyle. Ondan sonra oturuyor arkadaşlar. Herhangi bir problem yok. Hatta şeyinden bile tutabilirsiniz. Buradan değil de şuradan da tutarak taşınabilir ama siz gene buradan tutun. Ürünümüz budur. Çok arkadaşlar şimdi cihazı çalıştırıyorum ben. Çalıştırdığımda yüksek modda çalışıyor. Şu şekilde ileri geri yaparak halının üstünde hareket ettirebiliyor. Bu şekilde rahatlıkla halıyı temizleyebiliyor. Haznesini buradan dolduruyor. Şu şekilde. Halı kenarını hani kaldıracak kadar güçlü değil. Onu size söyleyeyim yani. Hani halıları böyle kenarını kaldıracak kadar güçlü değil. Ama halıdaki ve Diğer sert zeminlerdeki bütün kiri çok rahatlıkla çekebiliyor. Bir de çok ince fırça olduğu için şöyle aralara da rahatlıkla girebiliyor. Bakın şu şekilde aralara çok rahatlıkla girebiliyor. Bir daha göstereyim şöyle. Masa altına, masa ayaklıklarına rahatlıkla girebiliyor. Halı üzerindeki performansı da gayet güzel. Tekerlekleri sayesinde akıcı. Şimdi ben bir askı aparatı yaptım. Ona takmayı da göstereceğim size. Şimdi ben duvara böyle bir kendi içinden aparat çıktı. Şöyle civata ben çıktı içinden. Bu şekilde aparatı yaptım. Şu arkasında, bataryanın arkasında bir kanca var. Bu kanca buraya geliyor arkadaşlar. Şöyle. Bu bu şekilde duruyor duvarda. Üçlü prizimiz var. Adaptör de bu şekilde. Bakın şurada bataryası var. Buraya taktığınız zaman şurayı şey yapalım. Böyle bu şekilde cihaz doluyor. Çalışıyor. Şöyle genişten de şöyle gösterelim. Yani bu şekilde ben şimdi çöpünü de göstereceğim nasıl atıldığını. Arkadaşlar şimdi bu bu şekilde. Şuradan öncelikle bunu ayırıyoruz. Çıktı. İsterseniz buradan açabiliyorsunuz şeyini, tapasını. Bu şekilde bütün çöpleri boşaltabiliyorsunuz. İsterseniz de ben böyle kapatıyorum. Buradan ayırıyoruz. Şu üstü alıyoruz. Buradan boşaltabiliyoruz arkadaşlar. Yani kuru nemli bir bezle de silebilirsiniz içerisini. Aynı şekilde geri takabilirsiniz. Böyle. Tekrar aynı şekilde oturtturuyorsunuz. Oturuyor. İster dediğim gibi bu şekilde boşaltabilirsiniz. İsterseniz de öbür türlü. O size kalmış bir şey. Kıl tüy dolanmış olabilir şu makaza da. Onu da dediğim gibi orada gösterdiğim üzere bu şekilde açarak, çıkartarak böyle şu şekilde çöplerinden ayırabilirsiniz. Ondan sonra tekrar geri takarken şu girintili kısım oraya gelecek. Oturuyor. Bunu da gene dikkatlice şu şekilde takarak oturtabilirsiniz.